Suriye'nin kuzeyindeki kamplarda ve İdlib kırsalında soğuk havaların bastırmasıyla yaşam mücadelesi veren savaş mağduru Suriyeli ailelere ELAZIĞ'dan yardım eli uzandı.
Kış aylarının gelmesiyle birlikte yaşama tutunmanın zorlaştığı İdlib'deki mülteci kamplarında İHH yardım çalışmalarına devam ediyor. Ülkelerinde yaşanan çatışmalar sebebiyle güvenli bölge olarak gördükleri Türkiye sınırına göç eden İdlibli mülteciler, kış aylarının gelmesiyle başta gıda, barınma ve kışlık yardımı ihtiyacı duyuyor. Yoğun kar yağışı İdlib ilinde altyapının olmadığı derme çatma kurulan birçok çadır sakinini olumsuz etkiledi. Öyle ki gecenin sessizliğini kar altında titreyen çocukların ağlamaları bozuyor. Bölgede yaşanan ağır şartlar nedeniyle dernek ekibi tarafından Elazığ'dan gönderilen kışlık kıyafet, kömür ve gıda kumanyası yardımı ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldı. Mültecilerin yaşadığı zorluğa duyarsız kalmayan Elazığlı vatandaşlar da İdlib'e yardım elini uzatarak 100 bin TL nakit para, 36 tır kömürle 8 tır un yardımında bulundu.
Ve Kanal 23 bugüne kadar Elazığ'da ve Elazığ dışında yapmış olduğumuz bütün çalışmalara çok ciddi boyutta görsel açıdan, kamuoyu açısından ciddi boyutta destek verdiniz. Ben sana ve bütün ekip arkadaşlarına canı gönülden teşekkür ediyorum. Mazlumlar adına, muhacirler adına, kimsesizler adına teşekkür ediyorum abi. Allah razı olsun, Allah'a emanet olun. Suriye, İdlib'de yine bir çadır bölgesinde çocuklarımızla, yavrularımızla bir araya geldik. Bunlar burada gördüğünüz çadırlarda yaşıyorlar. İnşallah sizlerin destekleriyle biz onlara umut evi inşa edelim. Onların da içinde kalabileceği, sırtını yaslayabileceği evler inşa edelim. Allah sizlerden razı olsun.